Merhaba arkadaşlar. Son günlerde en çok konuşulan konular arasında yer alan Dilan Polat ve kara para aklama suçu haberleri gündemde. Ve bu konuda son dakika yaşanan önemli haberler var. Ayrıntıları ile anlatacağım. Ama ondan önce abone ol ve beğen. Hadi şimdi haberimize geçelim. Dilan Polat ve eşi Engin Polat, son günlerde Türkiye'nin en çok konuştuğu konuların başında geliyor. Çiftin lüks yaşamı sonrasında mal varlıklarının kaynağı merak konusu olmuştu. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında Dilan ve Engin Polat çiftiyle ikinci derece yakınlarının hakkında mal varlıklarına el koyma kararı verildi. Aynı zamanda yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Ayrıca on altı şirket ile sekiz kişi hakkında soruşturma başlatıldı. Haklarında yurt dışı çıkış yasağı da konulan çift hakkında Mali Suçları Araştırma Kurulu M A S K raporu da ortaya çıkmıştı. Raporda, şirketler arasında şaibeli ilişkiler bulunduğu ve naylon fatura keserek vergi matrahının azaltılmaya çalışıldığı da belirtilmişti. Son günlerde iş yerlerine yapılan kötülüklerle gündeme gelen ve haklarında vergi kaçırma iddiaları bulunan Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın tüm mal varlıklarına el konuldu. Ayrıca birinci ve ikinci derece akrabalarının da mal varlıklarına el konuldu. Bir süredir kara para aklama ve vergi kaçakçılığı suçlamasıyla gündemde olan ancak haklarındaki iddiaları yalanlayan Dilan Polat ve Engin Polat'ın mal varlıklarına İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında el koyma kararı verildi. Bu haberimizin de sonuna geldik. Abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.